Son 10 yılda İSG sınavlarında en çok soru çıkan mevzuat başlıkları. Tüm gruplar için ortak konu başlıklarıdır. Anayasa 4857 sayılı İş Kanunu, 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu, İş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği, Binaların yangından korunması hakkında yönetmelik, Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmelik, İş Sağlığı ve Güvenliği Risk Değerlendirmesi Yönetmeliği, İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmelik, Kişisel koruyucu donanımların işyerlerinde kullanılması hakkında yönetmelik, Sağlık ve Güvenlik İşaretleri Yönetmeliği, Yapı işlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliği, İşyerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelik, İş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelik, İşyeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelik, İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliği, Maden işyerlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliği, Çocuk ve genç işçilerin çalıştırılma usul ve esasları hakkında yönetmelik, İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışan temsilcisinin nitelikleri ve seçilme usul ve esaslarına ilişkin tebliğ. Güncel, başarı odaklı sınav hazırlık eğitimlerine sizi de bekliyoruz.